Evet, merhabalar. Ee, bugün tam bir sahil turu yapıyorduk. Güzel bir sahil turu yapıyorduk. Ee, Emre abimiz kaza yaptı. Ee, ama onun nedeni değil. Çünkü bu yoldaki e, çiviler olabilir. Daha şu an tam nedenini bilmiyoruz. Kaza yaptı. Bu videomuzu e, koruma takozlarını bir göstereceğiz size. Bu motorda koruma takozu olmasaydı, burada bak görüyorsunuz şurada koruma takozu olmasaydı motorun komple motor bloğu gidecekti. Ee, Emre abim koruma takozu taktığı için şu anda motor gayet iyi durumda. Sağ olsun Yunus abimiz de bize yardımcı oldu. Ee, hemen koştular, motoru birlikte toparladık, yolun kenarına çektik. Şu anda e, bir tane servis çağırdık. Gelecek, motorumuzu alacak. Bizim kendi ustamıza gidecek bu motor. Ee, gördüğünüz üzere dikkat edin. Ee, jantınızı e, görüyor, şöyle göstereyim. Jantın durumu bu. Jant bildiğiniz yarılmış ortadan ikiye. Bildiğiniz yarılmış. Ee, öbür taraflara gelirsek motorda pek fazla bir şey yok. Çünkü koruma takozu yüzünden. Motorunuza koruma takozları taktırmayı unutmayın. Bakın benim editörümde de koruma takozu var. Gördüğünüz üzere koruma takozu var. Kendi motorumu da çekip göstereyim size hemen. Kendi motorumda da koruma takozu var. Aks koruma, e, motor koruma, ön aks koruma, arka aks koruma, bütün hepsi var. E, bu videomu kısa bir video çekiyorum çünkü koruma takozunun önemini söyledim ve yollara dikkat edin. Asfalt sıcak kayabiliyor. Lastiklerinizi fabrika çıkışı lastik kullanmayın. Lastiklerinizi değiştirin. Mor vizörlü adamdan bugünlük bu kadar. E, sağlıcakla kalın. İki tekeriniz bas.